Mucize canlar, selamlar. Çok özel bir bölgedeyim. İzmir taraflarında Klaros denilen bir bölgedeyim. Şöyle buranın enerjisi çok özel bir ley hattı canlar burası. Çok güçlü bir burada şifa enerjisi var. Çok da kadim bir alan. Şurada Apollon Tapınağı var arka tarafta. Buradaki enerjiyi şöyle size akıtmak istedim. Muazzam bir ley hattı. Ne demek ley hattı? Dünyanın ley hatları var. Güçlü manyetik alanların olduğu yerlerden biri burası. Bu enerji eğer siz kendinizi açarsanız bedeninizde aktif oluyor ve dönüştürmek istediğiniz neler varsa onlara kolaylık açıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Çünkü ne diyoruz hep? Enerjimiz ne kadar yüksekse o kadar güçlü dönüşümler ve açılımlar oluyor. O yüzden şimdi sizden bu video ile beraber, bu güzel alanın enerjisiyle beraber niyetlerinizi koymanızı istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Lütfen. Ve bulunduğunuz oda kadar genişleyin. Binayı kaplayın şimdi, bina kadar genişleyin. Mahalleniz kadar genişleyin. Ülkeniz kadar genişleyin. Bulunduğunuz ülke kadar ülkenin molekülleriyle birleşin. Dünya kadar genişleyin. Bütün dünyayı kaplayın. Evren kadar genişleyin. Evrenler kadar genişleyin canlar. Ve izin verin şimdi buradaki bu mucizevi enerji, bu güçlü enerji, bu ley hattı her birimizin hücrelerine aksın. Bütün hücrelerimiz yaşam enerjisiyle dolsun. Buradaki bu mucizevi enerjiyle dolsun. Bütün hücrelerimiz o en yüksek versiyonumuza uyumlanma enerjisiyle dolsun. Blokajlarımız açılsın. Takıldığımız, tıkandığımız alanlar, belki uğraşıp uğraşıp çözemediğimiz alanlar bu ruhsal frekansla, bu mucizevi frekansla beraber kolaylıkla, anda, akışta çözülsün canlar. İzin verin buradaki bu enerji, bu mucizevi enerji bütün hücrelerinize aksın, bolluk bereket açılsın, kendinizle mucizevi bir ilişki açılsın, mucizevi beden versiyonunuzla uyumlanın. Sadece bunların anda gerçekleştiğini ve olduğunu bu muazzam enerjiyle beraber hissetmenizi istiyorum. Ve kendinizi açmanızı istiyorum. Alın, kabul edin. Buradaki bu güzel doğanın enerjisi, buradaki kadim, kutsal yaşamların enerjisi, Yaradan'ın nuruyla beraber Özel manyetik alanla beraber bütün hücrelerimize aksın canlar. Sadece bizim buna izin vermemiz, alıp kabul etmemiz yeterli. Biraz daha niyetlerinizi koyun. En yüksek versiyonumuzla uyumlanalım. Yaradan'ın nuruna kendimizi açalım. Olduğumuz sonsuz varlığı hatırlayalım. Potansiyellerimiz artsın, boyutumuz yükselsin, enerjimiz yükselsin, enerji alanımız genişlesin. Sonsuz şifa bütün hücrelerimize aksın. Buradaki bütün kadim bilgiler, enerjiler bütün hücrelerimize aksın canlar. Sadece izin verin, alın, kabul edin. Ve bu videoyu her dinlediğinizde tekrar tekrar bu enerjiyi buraya koyuyoruz. Klaros'un enerjisini. Aynı şekilde bütün bedeninizde ve hücrelerinizde her zaman aktif olacak. Enerjinizin yükselmesini istediğinizde, aura alanınızın genişlemesini istediğinizde bu videoyu izleyebilirsiniz. Çakralarımız buradaki enerjiyle beraber dengelensin, açılsın. Kök çakramız, ikinci çakra, üçüncü çakra, kalp çakrası, boğaz çakramız, üçüncü göz, sezgilerimiz açılsın, duru görümüz açılsın. Buradaki bu güçlü enerjiyle beraber ve taç çakra, Yaradan'la bir olduğumuz alan kolaylıkla hepimizin yaşamında mucizelerle açılsın canlar. Sadece izin verin ve bu muazzam enerji bütün hücrelerinize, ayaklarınızın altından bütün bedeninize ve oradan taç çakranızdan bütün gökyüzüne aksın canlar. Alın, kabul edin. Olduğumuz mucizeyi hatırlamayı seçelim. Sonsuz potansiyellerimizi hatırlamayı seçelim. Ve buradaki bu enerjiyle şifalanmayı seçelim. Gözlerinizi açabilirsiniz. Herkese katkı olsun canlar. Bu tip enerjiler kullanılır. Dünyanın manyetik alanları özellikle zaten kullanılır. Piramitlerin hepsi bu ley hatları üzerindedir. Dünyadaki bütün özel yapılar, kadim topraklar, kadim medeniyetler daha doğrusu çoğunluğu bu özel hatlar üzerine kurulmuştur canlar. Çünkü niye? Buradaki enerjileri kullanmak içindir. Dünyanın enerjisini, evrenin enerjisini kullanmak içindir. Bunu yaşam enerjisine döndürmek içindir. Herkese de katkı olsun, mucizeler aksın canlar.